Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Lantern Rite olduğundan dolayı iki yarının da bannerları belli olmuş. Şimdi bunları konuşacağız. Bir tık uzun, o yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Karakterleri çok kısa bir şekilde inceliyoruz ve bunları da meta açısından yapıyoruz. Yani sizin zevkiniz zaten size kalmış olduğundan dolayı ben meta kısmını konuşuyorum. Başlayalım. İlk yarı Mavuika, Citlali. beş yıldız karakterlerimiz. Mavuika hem alanda kalan bir hasarcı gibi gözüküyor hem de alan dışı hasar e, veren bir karakter e, şeklinde gözüküyor. E, kendisinin hasarı iyi duruyor fakat Natlan karakterleriyle birazcık uyumlu gibi. O sebepten dolayı ne kadar fazla Natlan karakteri istiyor olacak şeklindeki bilgiler tam olarak oyuna eklendiği zaman daha fazla e, bilgi sahibi olacağımızdan dolayı daha fazla, daha iyi değerlendirebileceğimiz bir şey. Ama elinizde onun e, yanına koyabileceğiniz işte Xilonen gibi ya da belki Citlali gibi karakterleriniz e, olacaksa daha rahat çalıştırabileceğiniz bir karakter olacak şeklinde gözüküyor. Çıktığı zaman zaten ayrıntılı bir şekilde e, inceleriz. Onun dışında Citlali'ye de geçelim. Citlali de element ustalığından e, kalkan veren bir karakter. Genel olarak erime takımlarını destek, destekleyecek şeklinde gözüküyor. Düşmanların ateş ve su direncini kırıyor. Yeni seti kullanabileceğinden dolayı düzgün bir karakter olacak gibi. Böyle onu da çıktığı zaman göreceğiz. Resmi beta halleri yayınlanmış olsa da hala takım yıldızlarını vesaire bilmiyoruz ve bunlar değişebilecek şeyler. O sebeple oyuna eklenmeden net olarak bir şeyler söyleyemiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim dört yıldızlarımıza. Dört yıldızlarımız kötü değil ha bu arada, biliyor musunuz? Şimdi Bennett var zaten oyundaki en iyi dört yıldız karakterlerden biri. Ee, ve Mavuika da Bennett'le mutlu olacaktır muhtemelen. Bennett temel saldırısından e, düşmanları <laughs> diyecektim. Element patlaması alanındaki e, karakterlere saldırı güçlendirmesi sağlıyor. Aynı zamanda onlara da e, can sağlıyor. O sebeple Bennett'in eline bir tane işte temel saldırısı yüksek bir silah veriyorsunuz. Ee, üstüne de artık eğitmen setimi verirsiniz, asil minnettarlık setimi verirsiniz. Bunları veriyorsunuz. Karakter kurulmuş oluyor zaten ve sizinle e, takılmaya başlıyor. En önemli takım yıldızı da birinci takım yıldızı. Diğer takım yıldızlarına ihtiyacınız yok. Şöyle diyeyim, birinci takım yıldızı Bennett bu saldırı güçlendirmesini e, canımızı yüzde elliye kadar doldurduktan sonra vermeye başlıyor normalde. Ama e, ilk takım yıldızıyla beraber o sınırlandırmayı kaldır, kaldırıyor. Element patlamasının üstündeyken şlök diye güçlendirmeye sahip oluyoruz en başından. Altıncı takım yıldızı da element patlamasının içinde kılıç, e, mızrak ve çift elli kılıç kullanan karakterlerin silahlarının ateş elementi vurmasını sağlarken aynı zamanda da onlara ateş bonusu, element bonusu sağlıyor.
Altıncı takım yıldızını da bu tarz karakterler için e, kullanabilirsiniz ya da farklı takımlar denemek için kullanabilirsiniz. Razor'lı takımlar gibi. Gelelim Diana'ya. Diana gördüğünüz gibi bir kalkan karakteri. Demişler ki Citlali istiyorsun sen, sen Citlali istemiyorsan sana minik Citlali verelim. Böyle karakterleri genelde koyuyorlar bu arada. Hani <laughs> bir takımlara hani bunu alamadıysan bari bunun dört yıldız e, böyle minik versiyonunu al gibisinden. Neyse. Kendisi hem bir şifacı hem de bir kalkan karakteri. Eline kurban yayını veriyorsunuz. Üstüne de asil minnettarlık setini veriyorsunuz ve karakter çalışıyor genel olarak. İlk takım yıldızı enerji ihtiyacını toparlıyor. İkinci takım yıldızı kalkanının gücünü daha sağlamlaştırıyor. Bir de böyle co-op durumlarda takım arkadaşlarınıza da kalkan verebilmenizi sağlıyor. Altıncı takım yıldız da element patlaması alanındaki e, karakterlere bir element ustalığı sağlıyor. Bu da belli başlı takımlarda, reaksiyon gerçekleştirdiğimiz takımlarda gayet aslında işimize yarayabilecek bir şey. O sebeple sevebiliyoruz Diana'yı o tarz takımlarda da kullanmakta. Kachina'ya gelecek olursak da Kachina'nın çok iyi bir karakter olmadığı genel olarak biliniyor. Onu birazcık bu Natlan'ın Yadigar seti Kül Şehri kurtarıyor. Eline Favonius silahını verebilirsiniz. Natlan'ın üretilebilir saldırı değil, savunma yüzdesi veren silahını verebilirsiniz. Seti net olarak kullanmak zorunda karakteri kullanmak istiyorsanız. Onun dışında takım yıldızlarını konuşacak olursak ilk takım yıldızı enerji ihtiyacını toparlarken dördüncü takım yıldızı da defans, savunma e, seven e, karakterlerin takımlarına konmasını konmasını <laughs> anlatamadım. Konmasının önünü açıyor çünkü karakterlerin savunmasını arttırdığından ötürü. Yani e, baktığımız zaman karakterler açısından kötü bir e, banner olduğunu düşünmüyorum. En azından <laughs> Bennett koymuşlar. Kachina işte burada birazcık e, düşük seviyede bir karakterimiz. Ama işte o da bir Natlan karakteri. Mavuika'nın bannerına bir Natlan karakteri koymasalar olmazdı. O sebeple Kachina'nın da burada olması e, çok normal. Böyle bakıyorum. Gelelim silahlara. Mavuika'nın silahı genel güzel bir silah olarak gözüküyor arkadaşlar. E, direkt dümdüz crit veriyor ve saldırı yüzdesi artışı da sağlıyor. Bu tarz karakterlerin sevebileceği bir silah olacaktır. Citlali'nin kılıcı ise diyecektim. Silahı ise element ustalığı sağlıyor ana olarak. Onun dışında da kalkan sonrası aktif karaktere saldırı, ay saldırı diyorum, hasar artışı sağlayan bir e, silah. Bu da hani element ustalığı sevmeyen e, ve sırf destek olsun diye koyduğunuz katalizör kalkan karakterlerinize vermeyi tercih edebileceğiniz bir silah olabilir ki ana hasarcınızın hasarı e, artsın şeklinde. O sebeple e, kötü bir silah banner'ı değil beş yıldız olarak bakınca. dört yıldızlara gelecek olursak e, dört yıldız olarak kirişsiz yayımız var. E, bu yay element ustalığı verdiğinden dolayı element ustalığı seven karakterlere verebiliyorsunuz. İşte Fischl olsun, Venti olsun gibisinden aklıma gelen ilk isimler. Fakat mesela burada Diana Sacrificial e, Setini diyecektim. Sacrificial kurban yayını çok severken neden Stringless buraya konmuş? Gerçekten e, insanın aklı almıyor. Yani onu da gitmişler buraya koymuşlar. Yani <laughs> neyse, buraya da geleceğiz. Bunu da konuşacağız arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz var. Neyse, Sacrificial silahı, ay kurban kanunları silahı, ay kurban silahı kılıcı. Allah Allah, bir söyleyemedim. Yani element becerimizi iki kez kullanmamızı sağladığından dolayı Xingqiu'ya vermeyi sevebiliyoruz. Çünkü enerji ihtiyacı çok fazla. Ee, Diana'ya veriyoruz diyecektim. Allah'ım ya, aklım gitti Sacrificial'a. Ee, Lynette sever. Element becerisini iki kez kullanmasını istediğiniz karakterlerinize verebilirsiniz. Enerji açlığı da çekiyorlarsa. Favonius zaten e, çok güzel bir e, mızrak. Mızrak karakteri de var zaten bannerımızda. O sebeple bunun üzerine diyecek bir şeyimiz yok. Favonius Codex e, yine Favonius serisi güzel arkadaşlar. Verin işte katalizör karakterlerinize, enerji sağlasın, enerji ihtiyacı varsa enerji ihtiyacını toparlasın. Mis gibi. Mesela Nahida'nın elinde bu silah ya inanılmaz enerji sağlıyor tüm takıma. Hani Nahida'nın hasarına çok büyük fayda sağlamıyor oluyor tabii ki. Ee, Nahida'nın enerjiye de ihtiyacı yok ama takımınız enerji açlığı çekiyorsa öyle durumlarda ilaç gibi geliyor. Lithic Blade ise biliyorsunuz bunlar takımınızda ne kadar fazla Liyue karakteri varsa o kadar fazla size e, saldırı yüzdesi sağlayan e, silah serisi. Yani e, Mavuika'nın takımında çok fazla Liyue karakteri olmasını <laughs> bekliyorlar herhalde ki <laughs> buraya koymuşlar. Neyse, gerçekten sinirlendim. Bu tarz takımlarda kullanmayı tercih edebileceğiniz bir silah olur. Böyle takımlar kullanıyor iseniz. Bu banner kötü de- değil ya, ben okeyim bu banner'a. Silah banner'ına birazcık sinirlendim sadece. Geliyoruz buraya. Arlecchino ve Clorinde gelecek arkadaşlar ikinci yarıda. Bu arada bunu da görmüşken bu akşam Chronicle Banner, Nostalji Banner'ını e, inceledim. Onun videosunu yayınlarım. Siz de tam olarak netleştirirsiniz kafanızda soru işaretlerinizi. Arlecchino, Clorinde. Arlecchino oyundaki en güçlü e, D P S'lerden karakter, e, inanılmaz güzel vuruyor. Sadece böyle bir kalkan istiyoruz takımımıza ki kırılgan bir karakter olduğundan dolayı birazcık bizim e, kafamız rahat olsun. Kendi setini kullanacaktır ama o seti çıkarana kadar gladyatör setini verebilirsiniz. Rahatlıkla kullanır, merak etmeyin. E, Buharlaşma takımlarında Ejder Laneti silahını çok seviyor aslında ama mesela burada neden yok? Her banner gelen o silah, bunu da konuşacağız. Önemli takım yıldızları, ilk takım yıldızı ve ikinci takım yıldızı güzel hasar artışı sağlayan takım yıldızları. O sebeple erken takım yıldızları olarak bunları düşünebilirsiniz karakter için. Mis gibi karakter. Clorinde'e geldik. Clorinde daha böyle ıı, kırık olmayan bir karakter diyeyim. Çünkü ortalama dediğimde anlaşılmıyor. Kötü bir karakter değil, iyi bir karakter. Onun takımlarını seviyorsanız, elektrik elementini falan seviyorsanız daha çok e, keyif alabileceğiniz bir karakter.
Doğa takımlarında kendini daha fazla parlatıyor ama yine de başka takımlarda da mutlu olabiliyor. Kendi setini kullanacak. O yoksa dört yıldırım öfkesi Thundering Fury verebilirsiniz. Fontaine üretilebilir silahıyla gayet mutlu bir şekilde hayatını sürdürebiliyor. Karakteri en rahat nasıl kurabilirsiniz onu anlatıyorum burada arkadaşlar. <laughs> bin sekiz yüz elli video sonrası <laughs> videonun amacını anlatmak. Neyse. İkinci takım yıldızı hem hasar artışı sağlıyor hem de konfor sağlıyor. Belli bir seviyeden sonra müdahale direncini arttırdığından dolayı o açıdan erken yak- takım yakın tızısı ne ya? Takım yıldızı <laughs> olarak bunu düşünebilirsiniz. Dört yıldızlarımıza geçelim. Dört yıldızlarımız Rosaria var. Rosaria aslında güzel bir karakter ama hani böyle buz elementi de birazcık artık ıh ettirdiğinden dolayı eskisi kadar böyle popüler olmayan bir e, takım yıldızı diyecektim. Takım arkadaşımız. Çok fazla kullanım alanı var aslında. Yani bir e, hasarcı gibi de kullanabilirsiniz. Erime yapsın vesaire gibisinden. Donma yapsın gibisinden de yapabilirsiniz. Donma öldüğü yapmayın. E, onun dışında en rahat hali şu an bir destek karakteri hali olacaktır. Eline de Favonius verirsiniz muhtemelen mızrak olarak, hani enerji versin sizlere şeklinde. Noblesse asil minnettarlık verirsiniz setine de kullansın diye. O şekilde karakteri kullanabilirsiniz. İkinci takım yıldızı element patlaması süresini arttırdığından dolayı güzel bir takım yıldızı. Sonuçta hasarı ya da element yüklemesi buradan geliyor oluyor. Altıncı takım yıldızı da karakterlerin, yani <laughs> daha karakterlerin değil, <laughs> düşmanların fiziksel direncini kırdığından dolayı fiziksel karakterlerin yanına koymak isterseniz öyle bir durumda kullanacağınız bir e, karakter. Chevrese'a gelecek olur isek. Chevreuse elektrik ve ateş elementlerinin olduğu takımlarda bu elementlerin direncini kırıyor. Bu, bu da hasar artışı sağlıyor. Pasifiyle de saldırı yüzdesi sağlıyor. Takım arkadaşlarına güzel bir buffer, yani aynı zamanda da bir şifacı. Alandaki, yani o sırada aktif olan karaktere şifa sağlayan bir karakterimiz. Kendisi altıncı takım yıldızıyla da şifa alan e, karaktere elektrik ve ateş hasar bonusu sağlıyor. Neredeyse yüzde altmış olabilecek kadar çok güzel bir e, hasar artışı sağlayacak bir şey bu. Bu arada aynı zamanda bu takım yıldızıyla onu sadece ateş ve elektrikten oluşan takımlara koyma sınırını kaldırmış oluyor. Bu bonusu istiyorsanız. Direnç kırma olayı tabii ki hala diğer takımları için mevcut. Lanyan ise resmi olarak bu kızın ne yaptığı net olarak duyurulmadı sanırım. <laughs> Yani ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum, yoksa yayında tabii ki gösterdiler. E, Lanyan'ciğimiz e, kalkan yapan bir karakter, bir rüzgar karakteri. Bu karakterin birazcık hani hasarını, kalkanının gücünü görmemiz gerekiyor o sebeple oyuna eklendiği zaman. En azından Viridescent Venerer neydi? O yeşil gölge setini kullanabileceğinden dolayı güzel buff sağlıyor olabilir takımımıza. Böyle en azından o şekilde kullanabilecek, kullanılabilecek bir karakter olabilir. Bakalım, görelim. Umarım iyi bir karakter olur. Çünkü tatlı, şu güzelliğe bakın. Gelelim silah banner'ına. Ee, Arlecchino'nun silahı daha çok kendisine e, uygun bir silah. Ama Absolution, Clorinde'in silahı sırf statistik olarak başka karakterleri de vermeyi tercih edebileceğiniz bir silah. O sebeple buradaki seçim size kalmış durumda. Onun dışında bu yayı <laughs> Yelan seviyor mesela. Çünkü element becerilerini iki kez kullanabiliyor ve e, açık dünyada da fış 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 gidebiliyorlar rahatlıkla. O açıdan da iyi aslında. Onun dışında Diana zaten seviyor söylediğim gibi. Lion's Roar element olarak elektrik ve ateş elementi düşmanın üzerindeyken daha fazla hasar vermemizi sağlıyor. Belli başlı karakterlerin belli başlı takımlarında işlerine yarayabilecek bir silah. Catching mesela, vape yapacak bir Ayato, erime yapacak bir Kaeya gibi vesaire. Lithic Spear neydi bunun ismi? Lithic Spear, Lithic mızrak. Taş mızrak. <laughs> Lithic mızrak. Bu da bu seriden olduğundan dolayı takımınızda ne kadar Liyue karakteri varsa o kadar e, güçlendirme sağlıyor size. O tarz takımlarda işe yarayacak bir silah. Burada neden Dragon's Bane yok dediğim gibi, yani en azından kullanırdı. Ki Widsith hasarcı olarak kullandığımız, sahada hasarcı olarak kullandığımız katalizör karakterlerinin eline verdiğimiz zaman ya onları arşa çıkaran ya da onları dibe sokan, böyle değişik dengesizlikleri olan ama çalıştığı zaman da çok güzel olan ve beş yıldız seçenekleriyle e, böyle yarışan bir silah. Yani örnek vermeme gerek yok o sebeple sahada duran şeyleri biliyorsunuz. Katalizör karakterlerini biliyorsunuz. Öyle karakterlere koyabilirsiniz. Hadi vereyim. Heizou, Yae vesaire. Rain Slasher. E, ne bu? Yağmur kesen. Buharlaşma yapmak isteyeceğiniz karakterlerinizin eline verince mutlu edebilecek bir silah. Element ustalığı da verdiğinden aslında Gaming ya da Diluc bu silahı severek kullanıyor. Durumlara bakarak sayı ya da vermeyi tercih edebiliyorsunuz e, bu silahı. Ben buranın sevmedim ben, ben bu silah banner'ını. <laughs> Ya Chevrese'un olması güzel. Chevrese'un olmasını bekliyorduk zaten. Lanyan da olacaktı zaten bu banner'da. Umarım güzel işe yarayan bir karakter olur. Tekrardan bu dileğimi de dilemek isterim. E, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bannerlarımız bu şekilde. E, siz ne yapacaksınız? Bana söyleyin. Ben Citlali'yi alacağım ve oturacağım. Umarım da erkenden gelir ha bu arada. Diona C altı. Bu C altı. Bu çocuk ne bilmiyorum. O belki iki falandır. Belki birdir. Olsa C altı olsa ne olacak kaçına ya. Neyse böyle bir wish atayım Citlali gelsin, bir wish atayım Mavuika gelsin. Hadi benim dileğim bu, sizin dileğinize <laughs> söyleyin. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar. Kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.